Evet, Star Wars etkinliği başladı sonunda. Şu giriş kartlarımızı alalım önce. Etkinlik gayet güzel bu arada. Etkinliğin hediyeleri gayet güzel. Şuradan iki tane zaten giriş biletini free bir biçimde alabilirsiniz. Daha öncelerden ben zaten 50-50 çekmiştim genelde. Şunları tekli atayım. Tekli çünkü cidden daha fazla ve daha güzel hediyeler veriyor bence. Tekli tekli çektiklerimden güzel güzel 15 parça verdi bana. Şimdi elmasları yükleyip geleyim ve diğer çekilişlere hızlıca başlayayım. Videoyu hızlandırmış bir biçimde yapıyorum çünkü o kadar şeyi beklemeye gerek yok. Cidden bu etkinlik kerli bir etkinlik. Toplamda 700 elmas harcayarak galiba 3 tane kostüm ve aşağı yukarı 450 parça falan verdi. Yani bir epik kostüm üstüne de 3 tane de kostüm rahatlıkla alabiliyorsunuz ve üstüne cabaca şeyler. Yani gayet 700 elmasa alınabilecek çok güzel hediyeler vermekte etkinlik. Ama etkinliğin şöyle kötü bir opsiyonu var genelde. Onlu çektiğinizde küçük bir hata vermekte. Genelde epik kostüm veri olarak gösteriyor ama bazen epik kostüm atmayabiliyor. Onun yerine spesyal kostüm veriyor. Ve burada toplamda 600 parça biriktirdim. İlerleyen zamanlarda zaten bir kez daha ücretsiz bilet geldiği zaman o zaman toplamda 700 parça biriktirip şu ortadaki CYC'nin kostümünü alacağım. Ve VPN'le diğer sunucuya bağlanıp oranın da hediyelerini alıp güzel bir çekiliş yapmak istiyorum. Burada da zaten daha öncelerden ön kayıt yaptığım için toplamda 2 bilet veriyor bana. Bu etkinlik bence diğerinden daha kerli geldi. Orada sadece Star Wars kostümleri olduğu için birazcık daha iyi gibi. Ama burada da çok güzel hediyeler vermekte. Epic kostümler olsun, Shark Epic olsun, normal kostümler olsun. Buradan da gayet kerli bir biçimde. Toplamda 750 elmasa çok güzel şeyler çıktığını düşünüyorum. Ve tabii ki de bu elmaslardan sonra spesyal bir kostüm daha. Bu güzel bir parçalar biriktirdik. Bunun karşılığında da toplamda 400 parçadan sonra Selena virüsü <laughs> aldım. Orada birazcık hata yaptım gibi. Genelde dediler direkten Flash'ı al diye ama ben Selena virüsü tercih ettim nedense. Orada kendimi birazcık kazıklanmış gibi hissettim. Çünkü şey vardı, Flash'ı almak istedim bir anda ama elim direkten virüse gitti. Çünkü direkten ana ekranda virüs olduğu için sanki birazcık manipüle olmuş gibi hissettim kendimi. Oradan da birazcık kazıklanmış gibi oldum. Etkinlikte ama cidden her iki etkinlikte de tek tek çekerseniz sanki daha güzel hediyeler veriyor gibi. Bu taraftaki etkinlikte de toplamda 27 çekiliş yaparaktan 400'ü aşkın bir parça biriktirmiş oldum.
Çok güzel oldu. Bu arada ikinci free bilet etkinliği 6 Ağustos'ta gelecekmiş. A2'nin kanalından duydum. Böyle şeyleri tabii ki de tam olarak test sunucusunda olmadığım için, daha doğrusu almadıkları için birçok kez başvurdum ama her seferinde reddedildim. Bu kötü oldu benim için tabii ki de. Yoksa test sunucusundan güzel içerikler ben de üretmek isterdim. Buradan da Selena'nın virüs kostümünü aldıktan sonra neden virüs kostümünü aldım? Çünkü ses seslendirmesi vardı. O artı özelliği olduğu için bunu aldım. Keşke flash alsaydım. Ama yapacak bir şey yok. Diğer etkinliğe kaldı artık. Star Wars etkinliği bu şekildeydi. İnşallah size güzel hediyeler çıkar. Bu CC'nin Usta Yoda kostümü bu arada çok güzel. Onu alacağım tahminen. Geçen seneki etkinliği bilmiyordum. Bu sene yeni öğrendim ve VPN'i de diğer taraftan aldım. Gayet kerli. Toplamda 1.5K elmasa 2 epic kostüm. Bir de üstüne birkaç tane special kostüm alabilirsiniz. Bir de cabası diğer şeyler. Gayet karlıydı bence. İnşallah size daha da güzel hediyeler vermesi dileğiyle. Bir abone olup like atıp yorum yaparsanız çok sevinirim. Herkese iyi oyunlar, iyi çekilişler.